Merhaba arkadaşlar. Normalde videoyu bu buraya kadar çekecektim ama bir sıkıntı oldu. Neyse. Devam ediyoruz. Hafif bir öğretti bize. Sebep şu şuna şu şuna anti falan diyor. Aa, bunda da altın yokmuş. Elmas da yok. Şuradan bir bakalım. He, altın. Ana! Bu ne? Ateş aldı. Hadi bakalım. Ya. Yok ettik. Güçlendir. Arkadaşlar hazır mısınız? Tahminlerinizi yapın, ne çıktı? Şimdi basıyorum. O yeni bir özellik. Bulut çıktı. Bulut, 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 bulut. Neyse. Abu 240 taş mı? Şuradan nasıl çıkacağız? Hadi bu sefer bir Pokemon bulalım. <gasps> Bunu yakalayacağım kesin. Ateşle aynı şeyi yapıyormuş zaten. Çiz. Yine çiz. O vursun, bu sefer yakalamaya çalışacağım. Bismillah. Hadi hadi hadi. Kaçma. Yaşasın. Şimdi arkadaşlar göremeyeceğiniz bir fırsatla Konuşayım ben size. Yine iki tane sponsor. Arnold ile tanışın ve Exo Alperen. İlk önce Arnold ile tanışını söylemek istiyorum. Arnold bu kanalı izleyerek dünya siyaseti, bilgi falan filan her şeyi, yani her şey dediğimde çoğu şeyi öğrenebilirsiniz. Şu olduğunda ne yaparız, bu olduğunda nasıl olur, şöyle olduğunda nasıl hayatta kalırız falan diye soruları, çoğu sorunun cevabı var. Nerede aktif, neredeyse aktif diyebiliriz. Ben öğrenci olduğum için yani. YouTuber'lık olmasa mesleğim herhalde öğrencilik diye devam ederdi. Neyse. Burasını karıştırmayalım. Bir de Exo Alperen. Bu sizi her türlü güldürecek güzel ve komik kanalı da izleyebilirsiniz bu videodan sonra. Bu iki kanalı da bu videodan sonra göz atmayı unutmayın. Neyse, su teyze geldi. Artık yeni bir yer açmak istiyorum. Gel gel. Gel gel, korkma gel. Bu ne abi? Şimdi şunlar bundan üstün. Bunlar şu bunlardan da üstün. Yani bu ve bunu atamıyoruz. O zaman seni bulutlara gömüyorum. İşe yaramadı. Şu yeni karakterimizi deneyelim. Hadi bakalım. Ay. Hadi bakalım. Bum. He, bir can kaldı diye. Buna da aynı saldırı. Canım istedi. Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu. Aa. Hadi yeni olduğun için sana bir saldırı daha yaptırıyorum. Aa, fullenmedi, fullenmedi. Ha, ne zaman yeni bir yer açılacak artık, yeter. Hı. Şu Donald Duck gibi ördek var ya. Ondan da benzetiyorum.
Şimdi bunlar bunlardan daha üstün. Bunlar bunlardan daha üstün. Yani suyumuz için güzel bir fırsat. Hadi bakalım bulutlar. Tipi de ne korkunçmuş be abi. Tipi korkunç da ısırıyor. Ya bir canı kaldı. Gel. Şunu da yapayım. Bulutlara boğulduk adamı. Yani Pokemon'u daha doğrusu. Ata defansı tutturma ihtimali falan arttı. Hepsi artık 4 seviye değil mi? Şurada da eskiden de oynadığımız savaş kahramanı duruyor. Al hadi. Tamam, konuşuyoruz. Arkadaşlar ya şuraya yeni bir yer açılacak, oradan çıkacağız. Ya da 8. dakikada görüşürüz konuşmasını yapacağız. Gel. Bizim ateşe çok güzel çağrılarımız var. Su dedim de. Aa, bizim şeyimiz vardı.
Kerem kiminle görüşüyor?
Suyumuz. Birisiyle görüşmüyorum anneanneciğim, video çekiyor.
Kitap okuyordu hani?
Okumam bitti.
Tamam dur ben de okuyordum.
Pokemon değiştirelim. Bunun canı azaldı. Hoppa bum. Bunu da kazandık. Artık her türlü video bitecek. Nedir? Full. Ne? Uuu, yansıtma. Yani gücünü artırıyor. Bence ben bitti konuşmasını şimdiden yapayım. Arkadaşlar görüşürüz. Yeni yerde açılmamış. 50 saatte konuşuyorlar be. Neyse. Dediğim gibi bu videodan sonra sponsorumu yaptım. Arnold ile tanış ve Exo Alper'i de izleyebilir. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Hadi bay bay.